Fiona ve Disney karakterlerinin Harikalar Diyarı macerası. Bir sabah Fiona Harikalar Diyarı'nda neşeyle dolaşıyordu. Rengarenk çiçeklerden ve şekerlerden, pastadan, evlerle dolu bu büyülü diyarda yeni bir macera arayışındaydı. Etrafta dolaşırken sevdiği çiçeklerin arasında bir ışık parlaması fark etti. Işığa doğru ilerlediğinde karşısında Mickey Mouse'u gördü. "Merhaba Fiona, Harikalar Diyarı'nda bir maceraya atılmak ister misin?" diye sordu Mickey. Fiona heyecanla kabul etti ve birlikte ormanın derinliklerine doğru yürümeye başladılar. Fiona ve Mickey Harikalar Diyarı'nda ilerlerken aniden Alice'le karşılaştılar. Alice Wonderland'in derinliklerine dalmış yeni bir macera arıyordu. Üçlü birlikte yol almaya başladığında karşılarına Elsa ve Olaf çıktı. Elsa büyülü buz güçleriyle, Olaf ise kardan yapılmış sevimli bir karakter olarak Fiona'ya katıldılar. "Bu çok eğlenceli olacak," dedi Elsa. "Harikalar Diyarı'nda keşfetmemiz gereken o kadar çok şey var ki." Grup ilerledikçe önlerine bir çikolata nehri çıktı. Nehrin üzerinde şekerden yapılmış bir köprü vardı. Elsa büyülü güçlerini kullanarak köprünün üzerinden güvenli bir şekilde geçmelerini sağladı. Bu köprü harika görünüyordu. Harikalar Diyarı'nın derinliklerinde aniden Prenses Aurora'nın kaybolduğunu öğrendiler. Ariel deniz kızı dostlarıyla birlikte Aurora'yı arıyordu. Fiona Ariel'e yardım etmeye karar verdi. Hep birlikte Aurora'yı bulmak için bir arama ekibi oluşturdular. Ormanın derinliklerine indiklerinde kötü kalpli Malefiz'le karşılaştılar. Malefiz Aurora'yı esir almış ve saklanmıştı. Aurora'yı kurtarmak için plan yapmaya başladılar. Elsa buz güçleriyle Malefiz'in etrafını buzdan duvarlarla çevirdi. Ariel deniz kızı dostlarını çağırarak bir su bariyeri oluşturdu. Fiona cesurca ileri atıldı ve Malefiz'in dikkatini dağıttı. Bu esnada Mickey ve Alice Aurora'yı serbest bırakmak için çalıştılar. Mickey ve Alice Malefiz'in karanlık ormanında ilerlerken tuzakları fark ettiler. Alice zekasını kullanarak ilk tuzağı çözdü. Bu tuzak büyük bir taşın üstünde duran ve düşmek üzere olan bir kütüktü. Alice kütüğün yanına yaklaştı ve düşmesini engelleyen bir dalı fark etti. Dalı dikkatlice çıkardı ve kütük güvenli bir şekilde yere düştü. Mickey diğer tuzakları etkisiz hale getirmek için çevikliğini kullandı. İkinci tuzak yere serpilmiş dikenli tellerle kaplıydı. Mickey tellerin üzerinden zıplayarak tuzağa geçti ve diğerlerini de nasıl geçeceklerini gösterdi. Fiona son tuzağın başına geldiğinde bu tuzak çok karmaşıktı.
Bir labirent gibi düzenlenmiş olan bu tuzağı aşmak için arkadaşların yardımı gerekiyordu. Elsa buz güçlerini kullanarak tuzakların bazılarını dondurdu ve Fiona'nın güvenli bir şekilde ilerlemesini sağladı. Ariel su gücüyle bazı tuzakları etkisiz hale getirdi ve böylece Aurora'ya ulaşmalarını sağladı. Aurora'yı kurtardıktan sonra Fiona ve arkadaşları Harikalar Diyarı'nda büyük bir kutlama düzenlediler. Mickey, Elsa, Ariel, Aurora ve diğer Disney karakterleri Fiona'nın cesareti ve dostluğu sayesinde bir araya geldi. Hep birlikte Harikalar Diyarı'nın neşeli ve rengarenk dünyasında eğlenceli vakit geçirdiler.
Bu harika bir maceraydı,
dedi Fiona arkadaşlarına bakarak.
Hep birlikte çalışmak ve birbirimize yardımcı olmak harikaydı.